Ragdoll'un da çok değişik, çok çeşitli renkleri var.
Hı hı.
Bu benim en sevdiğim renklerinden bir tanesi.
Hı hı.
Lulu isimli kedimiz. Bu arada bu benim kendi evimden getirdiğim, kendime ait olan bir kedi.
Hı hı.
Onunla başlamak gerekiyordu.
Tabii biraz jest yaptınız yani, torpil yaptınız yani.
<laughs> Jest ya. Evet, mecburen.
Aynen. Peki menşeinden bahsedelim isterseniz öncelikli olarak.
<laughs> Ragdoll Amerika menşei olan ve Amerika'da en popüler, en çok tutulan kedi ırklarından bir tanesi.
Hı hı.
Tabii ki bir kedi ırkı bu kadar çok tutuluyorsa bunun altında mutlaka karakteriyle, güzelliğiyle ilgili sebepler yatar.
Siz de onları anlatacaksınız şimdi.
Evet, ben de bugün o bilgileri vereceğim size.
Peki, kedi ile köpek arasındaki en bilinen fark vardır. Hani sahip odaklı, kediler sahip odaklı değildir derler. İsterseniz buradan başlayalım. Yani karakteristik özelliklerinden bahsedelim biraz isterseniz.
Tabii karakteristik özellikleri bu, herkes kedileri ne olarak bilir? İşte bizde Türkiye'de böyle bir yok nankördür, şudur budur gibi böyle bir evet, bir ön yargı aslına bakarsanız.
Şarkısı da var ya, nankör kedi diye. Evet.
Ben de köpek sevgisiyle büyümüş, yani hayvan sevgisi ama özellikle köpek sevgisiyle büyümüş bir insan olarak ilk başta bu ön yargılara kapılmıştım. Evimde ilk kedi besleyene kadar ben de kedilerle ilgili böyle düşünüyordum.
Hı hı.
Çünkü herkes böyle bunu konuşunca ister istemez etki altında kalıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bir kediyle yaşadığım zaman, ilk kedim benim Bengal kedisiydi.
Hı hı.
Bir kediyle yaşadığım zaman aslında bunun hiç de böyle olmadığını gördüm. Tabii ki kedilerin bazıları biraz daha köpeklere nazaran kıyasladığımızda sahiplerine biraz daha uzak duran, işte kendi başının çaresine bakabilen bir karakter yapıları var.
Hı hı.
Bazıları da tam tersine, ben onlara köpek karakterli kediler diyorum.
Hı hı.
Çok insan odaklı, çok insancı, sahibinin peşinden ayrılmayan, sürekli yanında insan isteyen tarz kediler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar tabii bana biraz daha fazla keyif veriyor.
Hı hı.
Çünkü evin içinde hayvan beslediğinizi daha fazla hissediyorsunuz.
Hı hı.
Hani canı isteyince size kendini sevdiren değil de çağırınca da gelebilen tarz kediler var. Ragdoll bunlardan bir tanesi.
Hı hı. Bunu eğitimle mi başarıyor?
Şöyle, kedilere belirli bir derecede eğitim verilebiliyor.
Hı hı.
Fakat eğitimle evin kuralları daha çok. Hani bu köpeklerde anladığımız, bildiğimiz eğitim gibi işte oturdu, yattı falan değil.
Hı hı.
Ha, çağırınca gelmesini başarabiliyorsunuz. Ama öyle çok da komut tarzı eğitimler kedilere göre bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama ne öğretebiliyorsunuz? Bazı öğrenebilen kediler dediğimiz, Ragdoll da bunlardan biri.
Hı hı.
En azından ev içi kuralları öğretebiliyorsunuz.
Hı.
Bu zaten bir kedi için yeterli aslına bakarsanız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki fiziksel özellikleri nelerdir?
Ragdoll Orta tüy uzunluğuna sahip bir kedi. Ne çok kısa ne çok uzun.
Hı hı.
Orta derecede tüy döken bir kedi.
Hı hı.
Ortalama 5 kilo, 6 kilo, 7 kilolara kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Yani büyükçe olan kedilerden. Yaklaşık 20 sene civarı, yani köpeklerden daha uzun bir ömrü var.
Hı hı.
Ortalama 20 seneye civarı iyi bakılırsa yaşayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'nın dediğim gibi en popüler, en gözde kedi ırkı.
Hı hı.
Ve bu kedilerde özellikle bir durum var. Üreticiler eğer evde pet olarak beslenmek istemiyor, beslemek için alıyorsanız kısırlaştırıp veriyorlar size.
Hı hı. Hı.
Yani bu kedi evet, evet.
Ön koşul gibi bir şey herhalde. Hı hı.
Yani iyi iddialı üreticilerden bahsediyorum.
Hı hı.
Kedide böyle bir şey var. Kısırlaştırılıp verilmesi gibi. Köpekte normalde olmayan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu kedilerin kanları çok değerli ve bunu herkesin bilinçsiz bir şekilde üretmesini istemedikleri için aslında benim de tasvip ettiğim doğru bir hareket bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Keşke bütün kedilerde de bu yapılsa.
Hı hı. Kısırlaştırma demişken köpekler için de kediler için de hakikaten çok önemli bir şey olduğunu tekrar buradan hatırlatmak isterim. Ben kendi adıma kısırlaştırılmadan yanayım. Onu da söyleyeyim. Peki Can Bey, uzun ömürlü dediniz. Bu süreç içerisinde evde yaşayan çocuklarla ya da diğer evcil hayvanlarla ilişkisi nasıl?
Şöyle, genel olarak aslında biraz tembel kedilerden.
Hı hı.
Çok öyle aşırı hareketli, hiperaktif bir karakter yapısı yok. Daha böyle tembel, daha böyle kendi köşesinde oturan. Hayvanlarla bir derdi yok. Bende bir sürü Pomeranian var. <laughs> Onlarla gayet güzel oynuyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarla, insanlarla, yabancılarla yani gayet sosyal, gayet iyi huylu. Evde beslemesinin size getirdiği bir ekstra sıkıntı olmayan kedi ırklarından biri.
Hı hı. Hı hı. Yani tuvalet ihtiyacını hemen öğrenebiliyor mu? Nereye yapması gerektiğini.
Evet.
En önemlisi o çünkü.
Şimdi kediler biliyorsunuz genel olarak doğuştan bildiği varsayılır tuvaletini ama bazı ırklar tuvaletinde gerçekten zorlanabiliyor da.
Hı hı. Hı hı.
Ragdoll bunlardan değil, gayet rahat bir şekilde tuvaletini öğrenebilen ırklardan.
Hı hı. Hı hı.
Şu yüzündeki çikolata rengi akıtma benim hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Bir de bazılarında mesela bunun beyaz renkli akıtmaları da var.
Hı
Bunun mesela bir erkeği var gene benim evde.
hı. Hı hı.
Onda da direkt beyaz bir akıtma iniyor.
Hı hı.
Renk olarak çok açık renkli olanları var, çok koyu renkli olanları var. Yüzü komple siyah gibi kahverengi çikolata olanları var. Hatta internette, Instagram ortamında bir tane, şu an adı aklıma gelmiyor, Ragdoll cinsi fenomen olmuş bir kedi de var.
Öyle mi?
Yani milyonlarca fanı ve takipçisi olan, her hareketi büyük olay yaratan, hani Pomeranian'ın boğusu gibi Ragdoll'ların da bir fenomeni var.
Peki Can Bey, kedi beslemekle köpek beslemek arasındaki en büyük fark nedir? Ne gibi zorlukları ya da ne gibi kolaylıkları var?
Şimdi şöyle, köpek beslemek biraz daha bize fazla sorumluluk getiriyor haliyle.
Hı hı.
Çünkü köpeğin bir dolaştırılma, genelde büyük ırkların, orta ırkların çoğunun bir dolaştırılma, günlük enerjisini dışarıda attırma gibi bir zorunluluğumuz var ki hani köpek beslemenin aslında bize getirdiği en büyük sorumluluk diye düşünebiliriz.
Hı hı.
Kedilerde böyle bir şey yok. Bazen bazı kedi severler tabii kapıyı açayım dışarıda dolaşsın gelsin gibi bir düşüncedeler.
Aman ha.
<laughs> Yani bu tabii dışarıda bir hastalık kapabilir, mikrop kapabilir, işte kavga edebilir, kaçabilir, başına bir şey gelebilir. Hani ben bunu pek tasvip etmiyorum.
Tabii. Hı hı.
Özellikle biraz önce de konuştuğumuz gibi kısırlaştırılmasından yanayım.
Hı hı.
Kısırlaştırdığınızda çünkü çiftleşme ihtiyacı da olmadığı için kedinin dışarı çıkmasına bir şey kalmıyor, sebep kalmıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kediler tuvaletlerini zaten genel olarak doğuştan bildikleri için bir tuvalet eğitimi verme gibi genel anlamda bir şeyimiz, mecburiyetimiz kalmıyor. Hani hayvan besleyen kişileri biliyorsunuz en çok irite eden, korkutan, aman ben tuvaletini nasıl öğreteceğim?
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Eve gelince her yere tuvaletini yaparsa ben ne yapacağım?
Ne yapacağım? Evet.
Kedi de özellikle eve geldiğinde ilk etapta tek bir odaya koyup tuvalet kabına koyduğunuzda herhangi bir sağlık sorunu da yoksa tuvalet kabına gidip yapacaktır zaten içgüdüsel olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bütün evi ona açabiliriz gene. Bu
Psikolojik olarak ne rahatlıkları var kedi beslemenin? Kedi, köpeğe oranla.
şöyle bir de mesela bir yere gideceksiniz.
Hı hı.
2 günlüğüne, 3 günlüğüne tatile gideceksiniz. Kedinizin 3 günlük yemeğini, suyunu önüne bırakıp, odasında bırakıp tatile gidebilirsiniz. Hani böyle 2 günlük, 3 günlük durumlarda kedi her gün yemesi gereken kadar mamasını yer ve siz geldiğinizde onu <laughs> gayet sağlıklı sizi bekler bir halde bulursunuz.
Hı hı. Hı.
Yani köpeğe böyle bir şey yaptığınızda köpek muhtemelen ilk günden tamamını yer, sonraki 2 günü aç geçirir.
O mamanın tamamını yer. Hı hı.
<laughs> Çünkü köpeklerdeki doyma hissi pek yoktur.
Yok. Hı hı.
Dolayısıyla bu da kedi beslemeyi köpek beslemeye nazaran biraz daha kolaylaştıran bir faktör.
Hı hı. Sağlık problemi çok çıkartıyorlar mı?
Yani çok böyle sağlık problemi çok yoğun çıkartmıyorlar. İşte böbreklerdeki bir hassasiyet var.
Hı hı.
Bunun için de insanlarda olduğu gibi çok su içmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kedilerin karakter olarak şöyle bir özelliği var. Genelde su kabındaki sudan çok akan suyu içmeyi tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Mesela abesyanların da çok büyük bir özelliğidir suya düşkünlüğü.
Hı hı.
Böyle bir özelliği bilerek mesela suluklarını, kedi suluklarını normal mama kabı gibi değil de o şelale tarzında akan, evet, su pınarı dediğimiz akan sulardan tercih etmelerini tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı. Su pınarı dediğimiz. Hı hı. Hı hı.
Kedi sahiplerine.
Çünkü taze su kokusu alıyorlar ve daha çok su içiyorlar.
Evet. Evet, taze su olarak düşünüyorlar. Daha çok su içiyorlar. Bu da onların en büyük hassasiyeti olan böbreklerinin daha uzun süre sağlıklı kalmasını sağlıyor.
Hı hı.
Bunu da özellikle tavsiye ederim.
Peki Can Bey, bu hafta bize bu muhteşem kediyi anlattığınız için ve bilgilendirdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Derken de bir bu guruldama bir hissediyorum böyle sevdikçe. Kediler de onu söylerlerdi ama şimdi gerçekten hissediyorum. Çok enteresan bir gurul gurul gurul.
Evet, bir gır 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 böyle sanki <laughs> araba çalışması gibi, motor çalışması gibi.
Nedir? Gır. <laughs> Köpeklerde sinirli olduğunu anlayabiliyoruz ama kedide galiba öyle bir şey yok.
Tabii eğer bu sesi, bu hissi elinizi dokundurduğunuzda köpekte hissetseniz o size hırlıyor ve birazdan saldıracak, <laughs> saldırmaya hazırlanıyor anlamına gelirdi.
Hı hı. Hı hı. Uzak dur yani. <laughs> Hı hı.
Ama kedilerde bu tamamen ben mutluyum, huzurluyum, yani çok mutluyum şu an gibi bir mesaj aslında.
Hı hı. Evet.
Ne zamanki kedi böyle gırıl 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 ötüyor veya işte bu sesi çıkartıyor, o zaman o kedi gerçekten çok mutlu anlamına geliyor.
Hı hı. Sorun değil yani o. Hı hı.
O zaman sevinmeniz lazım.
Hı hı.
Kaçmanıza gerek yok.
Daha çok sevmemiz lazım değil mi?
<laughs> Daha çok da sevmeniz lazım.
Ve Can Bey, tüy sorunundan bahsettiniz mi bilmiyorum ama muhteşem bir tüye sahip, inanılmaz keyif alıyorum şu anda.
Evet, ipeksi bir tüy yapısı var.
Nedir bu özel? Evet.
Bu gene Ragdoll'a özgü bir özellik. Demin belki atladık.
Hı hı.
Gerçekten dokunduğunuzda hissettiğiniz çok ipeksi bir tüy yapısı var.
İnanılmaz bir keyif. Hı hı.
Bu da tabii ki orijinal safkan olduğu sürece geçerli olan Ragdoll ırkının özelliklerinden bir tanesi.
Hı hı.